Hacer sen mutfağa bak kızım.
Bakıyorum teyzeciğim.
Ayrılma başlarından.
Tamam tamam.
Taşındık bitti. Görüyor musun gelemedi bizimkiler.
Yapacakları bir şey yok ki hanım. Gelirler, telaşlanma.
Ha gelirler. İş bittikten sonra. Hele onun ağzına çok kırıldım. Aman evladım yavaş.
Şunlar sağ salim bir gitseydi hayırlısıyla.
Ah hayırlısıyla. Hacer küçük odanın camını kapat çarpmasın cereyandan.
Tamam tamam.
Hüsnü başlarında dursana sen de şunların. Ne dikildin oraya?
Duralım hanım duralım, ne işe yarayacaksa.
Kolay gelsin babacığım.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyor Leyla Sultan, heyecanlı mı?
Bilmez misin oyunu kızım, sabahtan beri haşlayıp duruyor. Siz de geç kaldınız diye söylendi.
Eyvah! Demedim mi sana Mine? Şimdi bizi de haşlayacak.
Geldim geldim, ben onu rahatlatırım şimdi.
Hadi bak sen, ben babamın yanındayım.
Hı hı.
Şükrüler gelmedi mi daha?
Yok. En çok da Nazan'a söyleniyor zaten. Ya şurada yapacak ne var? Adamlar bardağına kadar sarıp götürüyorlar işte.
Bırak baba. Annem bir işe elini sürmeden duramaz ki. Bırak, nasıl istiyorsa öyle yapsın.
Kolay gelsin. Anne.
Teşekkürler, sağ ol.
Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk.
Ha geldiniz mi? Neredesiniz be kızım, öğlen oldu.
Geldik geldik.
Şu kapıya yardım et Hacer.
Tamam.
Toplanmış bitmiş işte anne, telaşlanma.
Aman nerede bitmiş kızım, daha eşyanın gerisi geride.
Toplarız şimdi toplarız. Hadi üzme kendini boşuna.
Ben de söylüyorum ama ablacığım dinlemiyor ki sağ olsun. Canı tez canı.
Oh. Aman evladım yavaş yavaş inin merdivenlerden.
İnerler inerler.
Yavaş aman yavaş.
Hadi göster bakalım ne toplanacak daha?
Şu tamamen annenin kaprisi Şükrücüğüm. Ne yapacağım şimdi ben orada?
Evet Nazancığım, ben de biliyorum. İdare et. Dikileceğiz, onu istiyor.
Dikileceğiz valla. Adamlar en küçük parçaya kadar toplayıp gösterdiğin yere de yerleştirip gidiyorlar.
Öyle. Sen bir tek paranı çantanı alıp çıkıyorsun.
Neyse canım gidelim. Annenin gönlü olsun.
Annem böyle taşınmalarda, büyük temizliklerde dehşet saçar, <laughs> biliyor musun? O gider, başka biri gelir yerine. Abim de ben de çocukluğumuzdan beri nefret ederiz o yüzden bu işlerden.
Sizi hala çocuk muamelesi yapıyor, farkındayım.
Babam da kaçacak yer arar zavallı.
Zor kadın zor. İyi çekmiş adam. Bilge'yle konuşabildin mi?
Konuştuk akşam. Gitmemiş görüşmeye. Abim bir iş bulmuştu ya reklam firmasında.
Ayıp ediyor.
Ya abim de arada kaldı, randevu alınmış.
Ne düşünüyor bu kız Şükrü?
Bilmem, bir şeyler geveliyor ağzında ama.
Tiyatro istiyor.
Galiba seviyor. Bir arkadaşla beraber çocuk oyunu mu dedi, ne dedi?
Kimmiş o arkadaşı?
Bilmiyorum.
Üşütmeyesin baba, hava soğuk. Çık istersen, ben beklerim burada.
Yok yok, çekemem şimdi ananızın tantanasını, iyi böyle.
Ha, Şükrüler de geldi.
Aha, burada.
Ha. Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Annem elinde oklava sizi bekliyor Nazan.
Daha neler oğlum? Korkutma sana kızı.
Cezamız neyse çekeriz canım. Ben çıkıyorum.
Çık çık, Mine de orada. Nerede kaldınız oğlum?
Geldik işte abi, daha saat 10.
Rahat olun, takılıyoruz. Yapacak bir iş yok. Biz de dikilip duruyoruz burada işte, görüyorsun.
Tamam canım, ben de dikilirim.
Şunları da onun yanına koyun. Yavaş.
Mine kolay gelsin.
<laughs> Hoş geldin.
Kovuldun mu?
Yok canım. Anne, anne Nazan geldi.
Hoş geldin. Görüyor musun şu perişanlığımızı?
Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Yardım edeyim ne yapılacaksa, siz yorulmayın.
Ah, yorulmadan olur mu? Mine göstersin sana. Hacer gel kızım.
Geldim.
Gel. Ne varmış bunun halinde?
Şımarıklık canım, ne olacak? İşte hepimiz buradayız, hanımefendinin emrinde.
Ondan hoşlanıyor. Sürekli pohpohlayacaksın.
Ben yandım ben. Bir haftadan önce o eve de yerleşemez bu kadın.
Ha Şükrü. Bilge daha gitmemiş randevusuna oğlum.
Ya abi ben de dün akşam öğrendim gitmemiş.
Niye oğlum? Televizyon filmleri çekiyor adamlar. Bir tanışalım. Memnun kalırsak daha da yetkiler veririz dediler. Parası da ona göre.
Ne güzelmiş işte, istemiyor mu?
Reklam işine girmek istemiyor galiba baba. Osman'la birlikte çalıştılar ya.
Belki sevmiyorsa.
Olmaz ama bu kararsızlık.
Söylüyorum abi, ne yapayım?